Çiğ fındığın 5 faydası. Fındık, insanların düzenli tarıma geçtiği dönemden bugüne değin üretilmeye devam eden bir kuru yemiştir. Ana vatanı Doğu Karadeniz olan çiğ fındık, kış aylarında çiçeklenen tek meyve çeşidi olarak da geçer. Fındık ağaçları en fazla 5-6 metre boyutlarına ulaşır ve Türkiye bölgesinde 19 farklı çeşitte üretimi yapılır. Avrupa ülkeleri ise fındığı yaygın olarak 1782 yılından sonra tüketmeye başlamıştır. Çiğ fındık, 18. yüzyıldan itibaren gelişen gıda sektörüyle çikolata, bisküvi, pasta, şekerleme ve dondurma imalatında da kullanılmaya başlanmıştır. İşte neredeyse bütün organları olumlu yönde etkileyerek insan sağlığına katkıda bulunan çiğ fındığın 5 mucizevi faydası. 1. Kemik sağlığını korur. Kuvvetli bir magnezyum kaynağı olan çiğ fındık, kemiklerin güçlenmesini sağlayan en önemli besinlerden biridir. Gün içinde tüketilen bir avuç çiğ fındık, vücudun ihtiyaç duyduğu magnezyumu büyük ölçüde karşılar. Bu sayede kemik sağlığına katkıda bulunan çiğ fındık, aynı zamanda ileriki zamanlarda kemik erimesi yaşanma riskini de en aza indirir. 2. Tokluk hissi verir. Çiğ fındık bünyesindeki protein, lif ve yüksek yağ içerikleri sayesinde tokluk hissini artırarak fazla yemenin önüne geçer. Bundan dolayı yeme isteğini azaltarak kilo alma riskini en aza indirir. Fakat gereğinden fazla fındık tüketimi tam tersi etki yaratarak kilo artışına sebep olur. Sebebi ise çiğ fındığın enerjisinin oldukça yüksek olmasıdır. Bir avuç fındık yaklaşık 25 grama yani 150 kaloriye eşdeğerdir. Dolayısıyla günlük fındık tüketim miktarı 25 gramı geçmemelidir. 3. Ruh sağlığına iyi gelir. Sinir sisteminin doğru işlemesinde en önemli kaynaklardan biri olan B6 ve amino asitler çiğ fındıkta yüksek oranda bulunur. Bu da insanın ruh sağlığını korumaya fayda sağlar. Yine B6 vitamini sayesinde vücudun elektrik sinyal hızını ve verimliliğini artırarak sinir sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Yüksek miktardaki serotonin, melatonin ve epinefrin içeren çiğ fındıktan etkin bir şekilde faydalanabilmek için herhangi bir kavrulma işlemi görmemesi gerekir. Böylece ruh sağlığınız kontrol altına girer. 4. Kabızlığı önler. Çiğ fındıktaki yüksek lif içeriği bağırsak sağlığı için oldukça yarar sağlar. Yüksek lif tüketimi bağırsak hareketlerini aktif hale getirerek sindirim sistemini düzenler. Hatta önerilen miktarlarda tüketilen çiğ fındık kabızlığın tedavisi için de tüketilebilmektedir. 5. Diyabet etkilerini düzenler. İçerdiği besin öğeleri sayesinde tam bir sağlık deposu olan çiğ fındık bünyesinde birçok vitamin ve mineral barındırmaktadır. 2015 yılında American Journal of Clinical Nutrition'da yapılan bir çalışma sonucu düzenli olarak çiğ fındık tüketen diyabet hastalarının glukoz intoleranslarında iyileşme görüldüğü ortaya çıkmıştır.
Fındık yapısı itibariyle oldukça yağlı bir kuru yemiş olduğundan dolayı istenmeyen kilolar yapabilir. Ayrıca ergenlik döneminden önceki çağda tüketilen fındığın alerji etkileri daha fazla hissedilebileceğinden tüketmeden önce mutlaka önlem alınmalıdır.